Mahallenin sakinlerindenim. Çok buraya geliyorlar on altı on yedi yaşında çocuklar bali çekiyorlar burada.
Evet.
İşte balinin şeyleri de burada yani. Tanısı da burada. İşte şimdi ya onlar bizi vuracaklar ya biz onları vuracağız. Yani en azından böyle bir olay olay yaşanmaması için bir an önce buranın ne olacaksa olsun yani.
Belediye duyarsız kalıyor. Belediye duyarsız.
Yapılacaksa yapılsın.
Yıkmaydı adamın
Yapmayacaklarsa yıkmasalardı. Yani burayı bir an önce yapılmasını istiyoruz yani.
iki yüz elli üç yüz milyona kiraya verirdi abi adam ya. Vallahi feda etti adam bir şey.
Çoluk çocuk korkuyor burada.
O tarafa doğru dönüyor.
Şu an şu anda da yani çocuklar da burada oyun oynuyor. İcabında üzerlerine de düşebilir yani.
Evet.
Dün bizim oğlan buradaymış. İşte balicilerden korktuğundan dolayı yolunu değiştirmiş. Yani bunun için bir an önce belediyenin buna bir çözüm yolu bulması gereken bir şey.
Burası mahallemizin medarı iftiharı olan Sayın Konukoğlu'nun yeriydi. Sağ olsun adam hem Antep evi vardı buranın hem de boş bir arsası vardı. Her ikisinin tapusunu bize verdi, belediye ile karşılaştık, feda etti. beş lira para almadan. Ki belediye taahhüt etti ki burayı en kısa zamanda taziye evi yapacağız diye, ama maalesef vatandaşların da görüşünü aldığınız gibi herhangi bir işlem yapılmadı. Balici tinerci yuvası oldu ve araba garajı oldu.
Bir onları da çekiyor.
Söyle işte çocukların. Ne utanma söyle. Hatice abla gel konuş, utanma gel. Gel söyle, sen de söyle. Barışlar gelmiyor.